Hacamat tedavisi nokta org'dan herkese merhaba. Bugün hangi bölgeye hangi sülük kullanılır bunu size göstereceğim. Özellikle kafa bölümünde, yani yüzde, kulak arkasında, göz, göz için kullanılan sülüklerde kullanılan sülükler küçük olur. Küçük olmasının sebeplerinden birisi enziminin çok olması, ikincisi de iz bırakmaması yüzde. Çok büyük sülük kullanırsanız iz bırakabilir. Şöyle göstereyim size. Çöp sülük dediğimiz sülük. Şu boyda küçük. Şu kadar. Bu e, sıfır virgül beş ile bir gram arasında, yani bir grama kadar sülükler. Bazen sülükçülerden toplu istediğiniz zaman gramajını sorarlar size. Yani siz küçük dersiniz, büyük gönderirler. O yüzden gramaj olarak bir gram diyeceksiniz. Onun haricinde kolda, bacakta e, onun bir büyüğü kullanılır. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle, bu da bir buçukla iki buçuk gram arasında oluyor. Şöyle göstereyim. Böyle genleştiğine bakmayın. Bu aslında çok büyük değil. Şu kadar. Şöyle anlayabilirsiniz sülüğü. Bunların daha büyüğü de e, iki buçuktan yüksek, yani dört dört buçuk grama kadar kullanabilirsiniz. Onlar genelde iltihap, e, onun haricinde kanser hastalarında, yani bir yerde bir şey toparlanmış mesela, e, bu kanser hücreleri olsun, e, kanser olan bölgelerde çok fazla e, e, kis falan olabiliyor. Bu kisleri de temizlemek için büyük sülükler kullanılır. E, büyük sülüklerin şu avantajı vardır. Daha çok kan emerler, daha az enzimleri vardır. Orta boy ve küçükler daha az kan, kan emerler ama daha çok enzimleri vardır. O yüzden e, duruma göre sizler de e, hasta hastanın durumuna veya kendi durumunuza göre sülük seçimini buna göre yapabilirsiniz. Ee, onun haricinde bu gramajları web sitemizde yazacağım. Web sitemizden gramajları öğrenebilirsiniz. Herkese iyi günler.